What's up yo? Ne haber millet? Bugün Bodrum'dayız. Zuma Beach'in ilerisindeyiz. Burada ormanlık bir alan var. Buraya çadırımızı attık. Sokağa çıkma yasağı boyunca buradayız. Bu sokağa çıkma zamanı boyunca da burada fakir yemekler yapıyoruz. Şimdi başlayalım. Evet, ocağımızı yaktık. Bugün şinitsel kabının içine, çok güzel gözükmediğinin farkındayım. Blurlayacağım burayı. Şinitseller var, kaşarlar var, domatesler var. Onları açacağız. En son hindi fümelerimizi soteleyeceğiz. Baharatlarımızı açacağız. Zeytinyağı, bu soslardan açacağız. En son ekmeğin içine bir kapatacağız bunları. Çayla beraber, çayımız demleniyor. Gömeceğiz. Bu mekan free ama çok sakat tipler var. Mesela bakın şurada, çaktırmadan çekiyorum şu an. Kamplaşmışlar burada, 2-3 gündür yaşıyorlar herhalde. En az. Arkadaşlar şurada bakın kediler var. Bu kediler gece bizi uyutmadı burada. Bu kediler buraya geldi. Çadırın yanına patilerini vurdular. Vuruyoruz, geri gitmiyorlar falan. Buraları da attılar. Gerizekalılar çok sinir ettiler beni. Geceleyin bir de biz göremiyoruz, onlar görüyor. Işık falan açıyoruz. Işığı açınca kaçıyor domuz gibiler. Neyse, artık tavaya atıyorum her şeyi. Arkadaşlar her şeyi bir anda borca yemeğimize hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kedilerin annesini besleyeceğim. Pis, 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 pis. Kaçma lan. Yedi. Gel. Evet, birini daha yedirdik kediye. Yavrular orada, yavruları atalım. Pis, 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 pis. Yavrularına yedirmiyor. Böyle anne olmaz olsun. <laughs> Aha, yavrusuyla kavga ediyor yemek için. Ve evet, yavrular sonunda yemeğini yedi. Annesi yedirmiyordu onlara. Çocuklar açlıktan kırılıyor. Süt de vermiyorsun, yemek de yedirmiyorsun. Kötü annesin. Evet, kedileri azarladıktan sonra mekandayız. Şu ileride lorke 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 sesleri olduğu için biz de burada müzik açtık. Biraz ses verelim müziğe ya bari. Sadece size lorke geliyor biliyorum. Çok fazla halay çekiliyor. Bu mekanın en kötü yanı herkes halay çekiyor. O kötü. Evet. Elif'i yemeğe koydum. Ben gidiyorum. Neden gülüyorsunuz Elif Hanım?
<laughs> Utandım çünkü.
Çok kişi izlemiyor.
Olsun.
Anneniz babanız görürse video telif atma hakları olur mu? Onların çocuğu olduğunuz için telifleri geçerli sayılır mı?
Evet. <laughs>
Tamam. Bu müziği siz mi açtınız?
Arkadaşlar bakın bu alet bizim arkadaşımdan aldım. Emre Öner. Buradan selamlarımı yolluyorum. Eyvallah kardeşim. Bu güneş enerjisiyle bunu şarj ediyoruz. Değsem şimdi elim yanar falan bilmediğim için. Güneş enerjisiyle aleti şarj ediyoruz. Sonra gidiyoruz, kullanıyoruz. Telefonumuzu falan şarj ediyoruz. Işık yakıyoruz. Ampulleri falan var bununla entegre çalışan. Onları kullanıyoruz. Bakın. Herkes çöplerini atmış. Ben artık bu mekanı da gördükten sonra kesinlikle bak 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 tiplere bak. Şimdi buraya gelip bir de bunları toplayan tipler var. Yani kendi yaşadığın alanı tamam güzelleştirirsin, toplarsın da her şeyi toplamaya gerek yok bence. Biz de yani eğlenmeye geliyoruz nihayetinde. Deniz tarafı güzel. Şimdi ona lafım yok. Su hala temiz. Burada bir terlik daha var. Çocuk nerede? Denizde mi? Denizde değil. O zaman bu terlik de sahipsiz. Neyse. Lan! Pis, pis, pis. Arkadaşlar işte bu en hınzır yavru kedi. Durmadan yemek yaparken bile geceleyin yemeğimizi atlamaya falan çalıştı. Annesini de dinlemiyor, biz de dinlemiyor. Tam başına uyruk. Tuvaletini yapmak için oraya girdi galiba ama onu çekiyorum. Ne oldu lan? Nasıl bir şeymiş rahatsız edilmek? He? Köşeye sıkıştırdım galiba. Nasıl bir şeymiş lan rahatsız edilmek? Bunlar yatıyor burada. Ne oldu? Empati yap, empati. Sana yapılmasından hoşlanmadığın şeyi başkasına yapma. Aha oradan ne kazmış lan bunlar, gitti valla. Neyse. Neye bakıyorsunuz gençler? Bir sorun var. Hayır, bir sorun var kardeşim. He? Adam olun lan. Dağılın. Reis senlik bir sorun yok. Senlik sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, kediyle oyunumuzu oynadık. Elif'i mutfağa koymuştum. Geldim hala mutfakta.
Baharatları koyayım mı?
Oo, çok güzel gözüküyor. Oo. Elif şefim bu işi biliyor mu bilmiyor mu? Onu bana söyleyeyim be. Şefim eliniz kırmızı oldu.
Bundan koyuyorum.
Elif Hanım şunu bir tost yapmayalım mı şöyle?
Yapalım.
Of. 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 Düşeni kimse görmedi. Evet arkadaşlar. Bu kız aşçılık okuyor.
Aşçılık okuyorum.
Ne okuyorsun?
Gastronomi.
Delirmiş. Yiyin lan domatesi. Yedi. Lezzetli değil mi lan? Biz böyle yaparız işte yaptığımız yemeği.
Güzel gözüküyor.
Evet. Arkadaşlar yemek çok güzel gözüktü ya. Şimdi bunu ekmeğin arasına koyacağız bol sosla beraber. Hindi fümelerimizi de atacağız en son üzerine. Of diyorum. Son bir sol elime çevireyim. Tüm yemek birden uçuyormuş. Ne düşünürsün tüm yemek birden uçsa?
Bir daha yorumlar mısın?
Çok güzel olmuş.
Arkadaşlar alet bu, şimdi içine ranch sıkacak. Tut eli, ben elimde tutamayacağım. Diğerine koyacağım.
Tamam.
Arkadaşlar şu bebeğin güzelliğine bakar mısınız? Kaşarla beraber. Of. Elif şefim neler yapmış ya. Ben bir izninizle tadına bakmak istiyorum artık.
Gel.
Çok iyi lan.
Evet.
Dur daha bitmedi.
Koyacağım mı? Kuru yiyeceğiz dedik.
Üstüne koyacağım biraz da. Sana da koydum. Tamam. Arkadaşlar benim malda bu. Şimdi yorumlarda adam akıllı herkes yazsın. Benimkinde mi daha çok vardı, Elif'inkinde mi?
Gel oturalım yiyelim.
Arkadaşlar biz çayla bunu gömeceğiz, sonra gelirim yine boş yapmaya. <gasps> Çay.
Peşinde dolanma.
Peşinde dolanmayayım mı?
Evet.
Sevgililer Günü haftası. Ya. Türkçe dublaj. Evet arkadaşlar biz kaçar. Kendinize dikkat edin. Belki gelirim sonra yine boş yapmaya.